Merhaba. Merhaba. Ama kaç kere giriş yaptım. Ben durun. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Benim iyi işte. Bugün aklıma bir içerik geldi. Da siz facecam açılsa ya. Heh, açıldı. Bugün ben Arda. Bu kapı. Yok lan. Evet. Bu da mod. Ben odamdayım. Şöyle. Bugün aklıma bir video fikri geldi. Şöyle. Kendime cezalar hazırladım. Şey, bir okuyayım. Genie ile tek hesaplaşmada dört kill alamazsan üç bardak su iç. Shelly'nin hedef tahtası aksesuarı ile bir adam kesemezsen anneanneni arayıp çocuk yok çabuk gelin diyeceğim, annem bayıldı hesaplaşmana bir de. O zaman biz direkt yapmaya başlayalım görevi. Şöyle seni çok küçültürüm. E ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor, görevimi yapayım ben direkt. Şöyle düz oyunu alayım. üç kill. Neredesin? Ananın avradı çok uzun. Buraya ben emoji koyacağım. Ya nasıl ya? İnternet kasıyor ya. Öbür görevi internetimi açıp yapacağım. Video arkasında ne fark gör görmek ister misiniz? Şöyle hazır bardaklarım. Şöyle az büyüteyim. üç bardak. Aynen. Bir dolduruyorum. Sıfır kesme. Görüyorsunuz. Bardak dolu. Sıfır kesme var. Ay.
Son bardak. Su da bitti. İşte su doluydu. Ay. Allah arkadaşlar. Ay. Baksanıza her yerime döküldü su. Bakın her yerime döküldü su burada. Ay arkadaşlar boğuldum. Ben birkaç. Köpek gibi içiyorum. Çıktım. Burada su bitti. Su buradaydı. Evet, öbür cezaya da geçelim. Şimdi laf tatlısı aksesuarlı bir kişi, tamam. Ben azıcık yakınlaştıracağım. Allah'ım çok kötü ya. Allah'ım kimse böyle. Allah'ım şu Allah. Yalan yok, şu Lord Enzel olsun. Hani içecek videolar çekiyor yani yemek. Nasıl yapıyor bunları, helal olsun hani gerçekten. Hmm, bir yeri de kapatamam, maça girdim.
Nasıl ya, şimdi anneannemi arayıp mı söyleyeceğim? Çok kızar ama keşke bunu yapmasaydım. Bakın arkadaşlar, ben iki bardak daha su içeyim. Ama aramıyor, çok kızar. Hani öğrendiğimi. İki bardak daha su içeceğim. Hani ama gerçekten onu yapmayayım çünkü çok hani kızar hani bana. Çünkü biliyorsunuz ben de köye gidiyorum ya. İki bardak daha suyu gömeyim. Şöyle doldurayım. Su da yetmeyecek. Şöyle dolu tamam. Sıfır. Şurada çıkar. Son bardak. Su içerim, sıkıntı değil de aramayayım yeter ki. Su da para. Bardağım güllü. Bir de büyük bardak. Bir dahaki ceza videolarında alacağım böyle büyük bardak. İki bardak öyle. Bu beş bardak suyun sonra çıkışı da var he. Sonra gideceğim yirmi beş kere tuvalete ama. Karnımı göstereyim size. Çok şişti. Nasıl şişti karnım. Tripodla çekiyorum. Allah'tan tripodum var. Yerler çünkü buralar soğuk. Ay arkadaşlar. Özür dilerim valla giyirdiğim için. İşte. Ay. Baksana su bitti. Şu kadar su kaldı içinde. Şu kadar bak. Şu, şu kadar da düşün. Yaklaşık şimdi bin iki yüz litre su içmişim. bin iki yüz, bir buçuk litre su içmişim.
Bir buçuk litre su içmişim neredeyse. iki yüz elli mililitre yaklaşık. Bir kolalar var ya, hani şöyle küçük kolalar. Onlar kadar içmişim. Bir litre bu kadar aman suyu görmüşüm. Bardak boş. Fake demeyin sakın. Sileyim bunları ben de. İşte böyleydi videomuz arkadaşlar. Bakın aramadım diye ama bir videomuzu da arayacağım. O yüzden sizi seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, dislike atmayı unutmayın. Hani beğenmediyseniz dislike atmayın. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Aşağı yorumlarınıza görevleri yazın. Ya da bana Instagram üzerinden. Ana şey yenilendi. Bundan başka alacak bir şey yok. Az önce büyük kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Ama bunları biriktireceğim. Herhangi bir videoda açacağım. İyi arkadaşlar, öbür videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi, sizi çok seviyorum. Sizi seviyorum. Bye. Bye.